Video ne kadar güzel bir alet, değil mi?
Gerçekten video ne kadar güzel bir alet, öyle değil mi? Neden? Çünkü zamanla oynama imkanı veriyor bize. Peki şimdi bir saniye geriye dönün desem dönebilir misiniz? Hayır. Demem o ki gerçek hayat bir video değil. Zamanı geriye alamayız. Ama geleceğimize yön verebiliriz. Nasıl mı? Sahip olduğumuz hakları ve yükümlülükleri çok ama çok iyi bilerek. Şimdi iş sağlığı ve güvenliği kapsamındaki tüm hak ve yükümlülüklerimizi birlikte öğreneceğiz. İnanın bana, öğreneceğiniz bu bilgiler çalışma hayatınıza yön verecek. Hadi o zaman başlayalım. Evet, doğru. İş kazası raporlarına göre ülkemizde her saat ortalama 48 iş kazası yaşanıyor. SGK tarafından yayınlanan istatistik rakamlarına baktığımızda bu 423.551 iş kazası demek oluyor. İnanılmaz bir rakam ve de son derece üzücü. Dünya üzerinde iş kazalarının temel nedenleriyle ilgili yapılan araştırma sonuçlarına göre kazaların %79'u güvensiz davranışlar, %20'si ise güvensiz durumlar nedeniyle yaşanıyor. Peki bu güvensiz davranışlar ve güvensiz durumlar nasıl ortaya çıkıyor? Güvensiz davranışlar insanın fizyolojik ve psikolojik yapısıyla çevre koşullarından kaynaklanır. Güvensiz durumlarsa üretim ve hizmet süreçlerinde kullanılan teknolojinin ve araçların niteliğinden iş düzensizliğine, bakım ve kontrollerin noksanlığından denetim ve yönetim hatalarına, depolama ve istifleme yanlışlıklarından sağlıksız çevre koşullarına kadar birçok etkenden ortaya çıkan iş yerlerindeki güvensiz koşullardır. Size biraz daha çarpıcı rakamlar vermek istiyorum. İş kazaları insan hayatı söz konusu olduğunda yaralanma, sakat kalma, ölüm gibi son derece üzücü sonuçlar doğuruyor. Bununla birlikte iş kazaları işverenlere ve devlete yüklediği ağır ekonomik maliyetleri de beraberinde getiriyor. Dünyada iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle günde ortalama 5500 kişi hayatını kaybediyor. Başka bir ifadeyle dünyada her dakika 4 kişi iş kazaları ve meslek hastalıkları sonucunda yaşamını yitiriyor. Ekonomik açıdan bakıldığında iş kazalarının ve meslek hastalıklarının dünya ekonomisine maliyetinin yılda 600 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor.
Siz de bir sarsıldınız, öyle değil mi? Oysa yine yapılan araştırmalar gösteriyor ki iş kazaları ve meslek hastalıklarının oluşmasını önlemek için harcanan para iş kazası sonrasında oluşan maliyetlerin kat kat altında. Ne kadar ironik bir durum, öyle değil mi? İş yerlerinde alınan önlemler can ve mal kayıplarını engeller, üretim ve hizmetlerde beklenmeyen maliyetlerin önüne geçilmesini sağlar. Kısacası her zaman önce iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. Gelelim ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği kapsamında yapılan çalışmalara. Aynı şeyi düşünüyoruz, değil mi? Sizin de aklınıza hemen 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu geldi. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması, mevcut şartların iyileştirilmesi için işverene ve çalışanlara görev, sorumluluk, hak ve yükümlülükler düzenleyen 39 madde ve 5 bölümden oluşan bir kanundur. Bu kanun, kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve işyerlerine, bu işyerlerinin işverenleriyle işveren vekillerine, çırak ve stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlarına faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır. Hem işveren hem de çalışanların görev, sorumluluk ve yükümlülüklerini kapsayan İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nu tüm detaylarıyla öğrenmeye hazır mısınız?